Lloyd Augusto. Uzaktan şut. Nefis bir gol! Harika bir gol! Novais! Oğuz yine Edgar Ye'yi geçti. Oğuz yerden gönderdi Eduardo. Carlos Eduardo! Carlos Eduardo!
Gökcan içeri doğru gönderdi. Fer dokundu. Vukovic. Janvier. Augusto koşuyor. Augusto süratlendi. Rasul peşinde. Augusto, Augusto! Top ağlara gitti. Alanyaspor 1-0 öne geçti. Gol Antonio Augusto.
Augusto. Pas çizgiye doğru. Lezema. Sergio Lezema. Onun pası Efecan'a. Efecan ceza sahasında. Efecan bir kez daha pas. Kale sahasına. Lezema ve gol! 18. dakika. Sergio Lezema. Hareketlendi Sergio Lezema. Carlos Eduardo sol kanada Yusuf'a. Yusuf hareketlendi. Yusuf Özdemir. İçeriye girdi Yusuf. Baktı arkadaşlarına. Şimdi arka tarafa. Novais vuruyor ve gol! Novais 24. dakika. Yusuf bekledi. Yusuf Özdemir. Fidan Aliti topuk pası. Yusuf hareketlendi, önünde boşluk var. Yusuf ceza sahasında. Yusuf pasını çıkardı. Gol pozisyonu karşı karşıya. Bir vuruş top ağlarda. Novais.
Yusuf kullandı. Bir anda top arka tarafta. Novais'te kaldı. Novais bir kafa gol! Eduardo! Oğuz'un pası. Yusuf yapıyor ortayı ceza sahasına. Bir vuruş. Kaleci ikinci hamle gol pozisyonu. Kale sahası içi ve gol! Oğuz Aydın topu ağlara gönderiyor.
Richard ön direğe geldi orta. Richard dokunamadı. Vuruş sekti ceza sahası içinde. Top ağlarda Fatih attı golü.
Augusto, Novais. Orta geldi içeriye. Top boşta, Cordoba! Top ağlarda gol! Cordoba ile öne geçiyor Corendon Alanyaspor. Şimdi Novais topun başında. Novais geldi. Novais ters köşe.
İşaret geliyor. Topun başında Novais. Novais vurdu, attı golü Novais. Alanyaspor öne geçiyor.
Oğuz. Richard. Fidan Aliti. Balkovec uzaktan vurabilir. Jure Balkovec vurdu. Kaleci sektirdi. Ağlara gitti top.
Efecan. Efecan'dan pas. Oğuz'un koşu yoluna. Oğuz. Oğuz Aydın çevirdi içeriye doğru, Yusuf'a gelmedi. İkinci hamle. Bu arada büyük hata top ağlarda. Büyük hata Yusuf attı. Yusuf attı ve 38. dakika 1-1.
Amartey. Demir Ege önünden geçti. Az önce oyuna giren Cordova. Şimdi pas savunma arkasına doğru. Tehlikeli gelişiyor atak. Ceza alanı içi gol pozisyonu. Ortaya doğru kale boş gol. Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. 2-1 oldu. Mert Günok riskli bir hareket. Mert gözler hakemde. Oyun devam ediyor. Kale boş şut gol. Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Carlos Eduardo. 90. dakika üst üste goller.
Soner. Soner'den pas Emre'ye doğru, Emre kafayla indirdi. Leroy Fer. Birinci hareket, ikinci rakibinden de sıyrıldı. Novaic döndü sağ kanada. Hücuma katılan Oğuz süratini kullandı, geçti rakibini. Oğuz ceza sahasında çevirdi. Yusuf ve gol! Aliti. Balkovec baskıdan çıktı. Alanyasporlu oyuncular ayağa paslarla Leroy Fer çalımı attı. Derin oynadı sol kanada. Hareketlenen Yusuf bekletmeden Oğuz'a gönderdi. Oğuz şut ve gol! Enes doldurdu. Savunma karşıladı. Janvier kurtardı rakibinden. Şimdi geliyor Alanyaspor. 3-3 pozisyon. Janvier yanında Yusuf. Janvier getirdi. Kaleye baktı. Şut ve gol! Janvier!
Opoku. Sert bir top geldi Pelkas'tan. Volkan bir anda topu ayağından kaçırdı Volkan ve top ağlara gidiyor. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata Başakşehir savunmasında. Ortası geldi Balkovec'in. Dönen top. Hadergjonaj sekti. Richard önünde kaldı, baktı kaleye. Richard gol! Richard!
Kale ağzı kalabalık. Balkovec yaptı ortayı. Kafa Leroy Fer, kaleci ikinci hamle. İnanılmaz şeyler oldu. Top ağlara gitti. Gol! Ali Şansalan VAR monitörünün başına geliyor. Çok kısa bir süre izledi Ali Şansalan. Geldi ve golü verdi. Ali Şansalan olayı gitti, kendisi çözdü. 1-1. Pione Sisto. Efecan'ı buldu. Efecan, Balkovec orta şansı. Balkovec yaptı ortayı ceza sahasına. Oğuz kafayla. Savunma uzaklaştırdı Shelby. Balkovec geldi. Yerde kaldı Sisto. Pione Sisto! Pione Sisto ne yaptı öyle? İnanılmaz gol!
Oğuz geldi topa. Oğuz geldi, vurdu, attı golü. Oğuz Aydın'la 1-1'i buldu. Corendon Alanyaspor değerli izleyiciler.
Rasul. Rasul'den ön alana doğru ama pas hatası Hadergjonaj. Efecan, Hadergjonaj, Novais çaprazda dokundu topa. Karambol, Novais bıraktı Efecan'a. Efecan önünü aldı, çevirdi, şut ve gol! Leroy Fer!
Geldi işaret. Balkovec. Kavisli orta içeri. Furkan çevirmeye çalıştı. Sekti topu ağlara gitti. Öne geçti Alanyaspor. Porozo'ya çarpan topu ağlara gidiyor. Takımıyla ilk maçında çok büyük bir şanssızlık yaşıyor Ekvatorlu oyuncu.
Sağ kanada pas. Oğuz Aydın. Araya girdi, pres yaptı Carlos Eduardo. Kurtardı rakibinden. Carlos Eduardo ceza sahasına doğru çaprazda. Gol pozisyonu, bir kez daha pas. Kale boş savunma. Son anda Livakovic. İkinci hamle ve gol. Top ağlarda Augusto. Balkovec. Adel Conay. Tadic pres yaptı. Adel Conay'dan çalım. Adel Conay. Sol kanatta top istedi Augusto. 5 oyuncuyla geldi Alanyaspor. Augusto. Üzerine gitti rakibini. Augusto. Augusto önünü boşalttı. Kaleye baktı Augusto. Vuruşunu yaptı. Gol! Mükemmel bir gol. Nefis bir gol. Carlos. Nefis bir gol.
Balkovec hareketleniyor. Balkovec vurdu, gol! Balkovec! Frikikten attı. Harika attı. Muazzam vurdu Balkovec. Sisto karşısında Semih. Tekrar aldı topu. Döndü kalecisine. Magomed Aliyev riskli bir top. Karşılayan Oğuz oldu. Oğuz baktı kaleye. Oğuz şut, gol! Oğuz! Çok büyük bir hata.
76. dakika. Vedat kalede. Novaiş topun gerisinde, işaret geldi. Novaiş vuruyor, Vedat uzandı. İkinci pozisyon gol. Gol geldi. Üçüncü gol Hadergjonaj.
Sirigu kalesinde dikkatli Ahmet Hasan. 4 kafa şutu var oyuna girdikten sonra. Ahmet Hasan vurdu ve top ağlara gitti Ahmet Hasan.
Ahmet Aslan yarı alanından iyi çıktı. İyi paslaşmalar sonrasında Alanyaspor. Balkovec'in pası şimdi. Hareketlenen Augusto. Meunier karşısında. Augusto tekrar döndü Balkovec'e. Balkovec bir Marsilya dönüşü geldi Balkovec'ten. Yerden çıkarıyor. Ön direkte bir dokunuş. Boşta kaldı. Şut ve gol! Enis Destan Uğurcan'ın başına geleni anlatıyor Alanya kalecisi Ertuğrul'a. Bu arada top ağlara gitti. Çok ilginç bir an Oğuz. Serbest vuruş kullanıldı. Oğuz geldi. Dokundu, top ağlara gitti top. Çok ilginç. Novaiş, Ahmet Aslan'a. Novaiş tekrar. Hadergjonaj aldı. Dört arkadaşı ceza sahası içinde. Şimdi Novaiş ortayı kesti. Ahmet Aslan dokundu Uğurcan. Dönen top Efecan ve top ağlarda. Bayrak havada bu arada. Offside kararı var. Yardımcı hakem kaldırdı bayrağını. Sanal gerçeklik animasyonu ekranlarınıza geliyor değerli izleyiciler. Ahmet Aslan'ın pozisyonu Novaiş'in ayağından çıktığı anda. Thomas Meunier burada offside'ı bozuyor.
Hadergjonaj. Oğuz. Floren Hadergjonaj. Hadergjonaj'ın ortası. Kaleye doğru gol! Ahmet Aslan! Bu arada Oğuz yine girdi araya. Geçen hafta olduğu gibi. Oğuz ceza sahasında şut, gol! Oğuz Aydın! Oğuz attı. Furkan şimdi aradan pas. Nikola Janvier. Çekti sağına Janvier, attı çalımı Mane'ye. Janvier ters tarafa doğru gönderdi. Son anda müdahale geldi Ramazan'dan. Topu aldı Balkovec, ceza sahası içi atak tehlikeli. Orta geldi içeri, gol pozisyonu, topu ağlarda.
Balkovec. Oğuz Aydın. Ahmet Aslan içeride. Oğuz. Hadergjonaj geldi yanına desteğe. Oğuz Aydın. Richards yaptı ortaya, Ahmet Aslan kafa. Top ağlarda gol! Ahmet Aslan attı. Yerden Markovic. Şimdi o gün Montero bekledi, alamadı. Aliti kesti. Ahmet Aslan. Ahmet Aslan harika bir pas gönderdi Ahmet Aslan. Oğuz gidiyor. Ceza sahasına girdi. Oğuz vurdu, gol! Oğuz attı. Richards. Ahmet Aslan bırakmıyor savunma. Arda Kızıldağ. Maxim. Richard geldi, topu aldı. Efecan Karaca. Oğuz'a bıraktı. Oğuz ceza sahasında. Yerden gönderdi, gol!
Jure Balkovec. Balkovec'in pası Oğuz Aydın'a doğru. Ahmet Aslan içeride. Oğuz Aydın çevirdi şimdi. Hadergjonaj! Öne geçti Corendon Alanyaspor. Ertuğrul. Guilherme. Carlos Eduardo 3'e 3 ile gelecek Alanyaspor sahanda Pione Sisto var. Carlos Eduardo! Maçı bitirdi Carlos Eduardo.
Şimdi topu alan Floren Hadergjonaj. Aradan bıraktı Oğuz. Orta şansı. Ortayı da yaptı. Ters kanada doğru açıldı top. Oyunda tutma çabası başarılı oldu. Şimdi Balkovec kavisli orta içeri savunmadan sekti. Oğuz sert vurdu ve top ağlarda. Oğuz Aydın iyi noktaya pas. Nikola Janvier ceza sahasına girdi. Kaleye baktı Janvier. Nikola Janvier 2-0 oldu maç. Floren Hadergjonaj ortayı yaptı içeri. Ön direkte Mehmet Yeşil karşıladı. Richard indirdi kafayla topu. Janvier dokundu. Oğuz atak devam edecek. Tekrar Janvier. Janvier'den pas. Hadergjonaj ceza sahası içinde bıraktı yerden Efecan. Çıkardı geriye. Janvier şut ve top ağlarda. Janvier duble yaptı, nefis gol. 28. dakika. Balkovec uzak mesafe. Balkovec ve top ağlarda. Balkovec çok sert vurdu. Çıkartamadı Alpar'da.
Novais. Novais nefis pas. Yusuf bekletmeden arkaya doğru kesti. Top ağlara gitti. 5. gol geliyor. Ahmet Aslan. Oğuz Aydın'dan pas. Leroy Fer aldı kaleyi karşısına, vurmadı. Pas ceza sahası içine. Kontrol Ader Conay. Ader Conay havalandırdı arkaya. Oğuz kafayı vurdu. Top ağlara gidiyor 6-0.
İşaret geldi. Oğuz da topun üzerine. Oğuz Aydın. Oğuz ve 1-1 oldu. Oğuz attı 1-1. Sağ kanattan bir kez daha şans arayacak. Ev sahibi ekip Efecan'ın koşu yoluna gönderdi. Oğuz ceza alanına, Efecan çevirdi topu ağlarda. Ahmet Aslan. Ahmet Aslan 1-1.
Zeki karşısında Holse yardıma geldi. Bekledi Augusto. Augusto'dan pas Richard. Tek top oynadı yine Balkovec. Efecan geldi sola, bu kez aldı bıraktı aradan. Lloyd Augusto orta pozisyonu geldi. Orta çok tehlikeli. Oğuz vurdu, gol!
Bruno Lima. 3 kişinin arasından güzel pas. Novais. Novais'ten bir kez daha çapraz pozisyon, vuruş ve gol! Öne geçiyor. Van'la Corendon Alanyaspor maçın hemen başı.